Merhaba arkadaşlar. Düşünün, bir kitap yazdınız ama mucizevari bir kitap. Öyle ki şu ana kadar yazılmış hiçbir kitapta olmayan bir özelliği üzerinde barındırıyor. 600 sayfa olarak yazdığınız bu kitapta çok enteresan bir şekilde her sayfanın sonu noktayla bitip sonraki sayfa ise cümle başı olarak büyük harfle başlıyor. Size bilgisayarda bunu ayarlamış olamaz mısın dedikleri zaman hayır, sizi temin ederim ki bu kitabı dijital ortama hiç sokmadım, kendi el yazımla yazdım diyorsunuz ve yazdığınız kitabı herkesin gözünün önüne koyuyorsunuz. Yazdığınız kitabın neredeyse tamamına yakın her sayfasında harika bir homojenlikte göze çarpıyor. Herkes hayran hayran kitabı incelerken siz onları adeta şok edecek ikinci bir gerçeği daha açıklıyorsunuz. Arkadaşlar esas sürprize şimdi hazır olun. Biliyor musunuz ben bu kitabın sayfa ve satır ölçüsünü de rastgele ve kafama göre yapmadım. Kitabın bizzat kendi içinden aldım. Bakın koskoca kitap içinde en kısa paragraf şudur. Sadece 3 tane kısa cümleden oluşuyor. Ben bunu yazdığım bu kitapta satır ölçüsü olarak kabul ettim. Kitabın başından sonuna kadar kurduğum en uzun cümle ise şudur. Bakınız görüyorsunuz ki içinde nokta bulunmayan bir tek cümle ve tam 15 satır uzunluğunda. İşte bunu da yazdığım bu kitabın sayfa standardı olarak düşündüm. Kitabımı bu kıstaslara göre baştan sona kadar yazdım ve sonuç ortada. Elinizde tuttuğunuz ve herkesi şaşkına çeviren işte bu kitap öyle bir kitap. En uzun cümlesi sayfa, en kısa paragrafı satır ve son derece homojen yazım ve 600 sayfalık kitabın her sayfası noktayla bitiyor ve sonraki sayfa büyük harfle başlıyor. Sizce bu durum nasıl izah edilir? Bunun adını ne koymak gerekir? Hatta sevgili arkadaşlar, belki bu durumu izah edecek çok sayıda makaleler yazılsa, seminer ve konferanslar düzenlense yeri vardır diye düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar hiçbir kitapta görülmeyen ve belki bundan sonra da görülmeyecek eşsiz bir özelliktir bu. Hocam bu bir kurgu mu yoksa gerçekten böyle bir kitap var mı dediğinizi duyar gibi oluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu bir kurgu değil, gerçek ve böyle bir kitap da var. O kitap Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Zannediyorum bu onun çoğumuzun bilmediği mucizevi bir özelliğidir. Onun bu fevkalade özelliğini keşfeden de Burdurlu Kayışzade Hafız Osman Nuri Efendi'dir. 1800'lü yılların son dönemlerinde çoğunlukla İstanbul'da yaşamış büyük bir hattat olan Hafız Osman Nuri Efendi, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona tam 106 defa yazmıştır. 107. Kur'an'ı yazma sürecinde 1894 yılında bir Ramazan gecesi teravih namazını kıldırırken ruhunu Rahman'a teslim etmiştir. Allah rahmet eylesin. O şu anda da okumakta olduğumuz tüm Kur'anların sayfa standardı olan ayet berkenar olarak da bilinen eşsiz şekliyle Kur'an-ı Kerim'i yazmıştır. Yazdığı bu Kur'an'da 604 sayfanın hiçbirinde hiçbir ayet ortadan bölünerek arka sayfaya sarkmamaktadır. Her sayfanın sonu ayet sonuyla bitmekte ve yeni sayfa yeni bir ayet ile başlamaktadır. Hiçbir sayfa da bu düzenin dışında kalmamaktadır. İşin esas mükemmelliği ise Kur'an'ın yazım standardını da yine Kur'an'ın kendi içinden ortaya koymuş olmasıdır. Yazdığı Kur'an'da en kısa sureler olan Kevser ve İhlas surelerini satır, en uzun ayet olan Bakara suresinin 282. sayfasını sayfa standardı olarak kabul etmiş ve Kur'an'ı 15 satır olarak baştan sona bu standartlara uygun bir şekilde yazmıştır. Ve yazmış olduğu bu Kur'an-ı Kerim'le ayet berkenar dediğimiz bu harikalığa şahit olmuştur. Sonrasında ise artık Kur'an'ın bu şekildeki tertibinin Yüce Allah'ın da muradı olduğuna kanaat getirilerek bu bir standart olarak kabul edilmiştir. Bugün dünyanın neresinde olursa olsun yazılan ve basılan tüm Kur'an-ı Kerimler Kayışzade Hafız Osman Nuri Efendi'nin sayfa düzenine göre hazırlanmaktadır. Bu özellik başlı başına Kur'an-ı Azimüşşan'ın sıradan bir kitap olmadığının, eşsiz ve harika olduğunun göstergesidir arkadaşlar. Bahsettiğimiz yıllarda, yani 1800'lerin sonlarında bilgisayarın da henüz olmadığını düşündüğümüz zaman kastettiğimiz şeyin ne olduğu daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Son olarak konu daha iyi anlaşılsın diye şöyle bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. İnternete baktım. Orada verilen bilgiye göre şu ana kadar modern tarih boyunca yaklaşık 130 milyon adet kitap basılmış. Bunların hepsini dijital ortama yükleyip kitabın en kısa paragrafını satır, en uzun cümlesini de sayfa olacak şekilde tanımlama yaptırılarak sündürme ve sıkıştırma yaptırılmadan, yani doğallığını bozmadan bilgisayara bu kitapları baştan yazdırsak acaba sadece bir tanesi, o da hasbelkader Kur'an-ı Kerim'in sahip olduğu ayet berkenar özelliğini gösterebilir mi? Hiç ama hiç zannetmiyorum. Belki ilk sayfa noktayla biter. Lakin ikinci sayfada düzen bozulur. İkinci sayfada noktayla bitse üçüncü sayfada bozulur. Üçte olmazsa dörtte, onda da olmazsa beşinci sayfada mutlaka ama mutlaka cümle ikiye bölünür. Yani rastgele ve tesadüfen olan bir fiilde 600 sayfa boyunca bu özelliğin korunabilmesi mümkün gözükmemektedir. Bundan dolayıdır ki bu ayet berkenar özelliği binler özelliği gibi Kur'an'ın mucize olduğunun yalnız göze hitap eden tek bir göstergesidir. Sonraki videoda da nur üstüne nur kabilinden Kur'an'ımızın ayet berkenar özelliğini daha da parlatacak, olmaz bu kadar dedirtecek bir diğer önemli eşsiz bir hususiyetine temas edeceğiz. Kaçırmamanızı tavsiye ederim.